Bey, e, işte üretim düşük dediniz Türkiye ülkemizde. Yani şimdi şu var. Herkes geceden şikayetçi, lakin kimse mum yakıp geceyi aydınlatmanın derdinde değil. Bizim de en büyük sıkıntımız iş adamlarımızın, yatırımcılarımızın üretime yönelmemesidir. Kolay, zahmetsiz yatırımları tercih etmesidir. Halbuki üretmek zorundayız. Üretmeyen toplumlar yok olmaya mahkumdur. Tarımda, teknolojide, her alanda biz üretmek zorundayız. Üretmeliyiz.
Evet. Peki sizin bu konulardaki tavsiyeleriniz neler? Yani ne gibi bir üretim yapılmalı? Mesela şimdi dediniz ya tarımdan da yapılmalı, işte diğer alanlardan da yapılmalı. Ne öneriyorsunuz? İnsanlarda çünkü ben e, üretim konusunun büyük bir cesaret olduğuna inanıyorum. Yani cesaret varsa diğerleri de olur diye düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii ki şimdi şöyle de bir durum var. İman varsa imkan her zaman vardır. Elhamdülillah biz imanlı e, insanlarız. Biz Müslümanız. E, en güzelini istemeliyiz. En güzelini yapmalıyız. Ben buradan e, iş dünyamıza seslenmek istiyorum. Özellikle Kastamonulu iş adamlarımıza, yatırımcılarımıza seslenmek istiyorum. Hatta çıtayı genişletiyorum. Memurlarımıza, çiftçilerimize, herkese bir çağrıda bulunmak istiyorum sizin aracılığınızla. İş dünyası olarak biz üç kişi, beş kişi, hatta yirmi kişi toplanıp inşaat yapabiliyoruz. Memurlar, çalışanlar ortak yirmi kişi, elli kişi, hatta yüz kişiye kadar bir toplanıp bir arsa alabiliyoruz. Doğru mu?
Evet.
Şimdi gelin üç iş adamı, beş iş adamı, yirmi iş adamı toplanalım, bir fabrika kuralım, istihdam sağlayalım. Memur ve çalışan arkadaşlara sesleniyorum buradan. yirmi kişi, elli kişi, yüz kişi toplanalım, bir üretim tesisi kuralım. Geleceğimizi güvence altına alalım. Gençlerimize imkan sağlayalım. Bakın bir elin nesi var? Üç elin, beş elin, elli elin, yüz elin, büyüklü küçüklü korosu var kardeşim. Gelin hep beraber üretelim, üreten Kastamonu olalım, üreten Türkiye olalım. Erdal Bey, hep beraber üretelim.
Evet. Ee, Sadık Bey'in e, bu çağrısına katılmamak mümkün değil gerçekten sevgili izleyiciler. E, ve biz de bu sese kulak verelim ve bu üretim çağrısına e, tabii ki bir nefer, bir asker olarak biz de çalışalım, biz de destek olalım. E, bu çok çok önemli. E, tabii yaptığınız iş için ben sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah başka e, çalışmalarda da, başka e, konularda da e, hep bir arada oluruz diye düşünüyorum.
Ayağınıza sağlık. İnşallah. De- dediğim gibi hep beraber üretelim, yeni röportajlar yapalım, e, insanları teşvik edelim, hep beraber üretelim.
Evet, bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.